Bazı sürüşler uygulamayla öğrenilir. Tecrübe gerçekten önemli bir şey. Bu abimiz size tecrübesini paylaşıyor.
Mesela bu tarz sıkışık trafiklerde böyle şerit değiştirmeniz gerekiyor değil mi?
Dinleyelim.
Hemen sinyalini veriyorsun. Sinyalini verirken de aynı zamanda bak ufaktan kafanı çıkartıyorsun. Bak buralarda araç var ama bak görüyor musun şimdi bak. Şöyle şeridimi değiştirmem lazım. Kafamı çıkardım, sinyalimi verdim, verdim.
Kafayı çıkar.
Ben yolu aldım. Şimdi bana arkadan yorum yapacak olanlar olacak. Şeridini değiştirdin, kafanı çıkarma işte yol ver arkadaki filan. Öyle bir şey yok abicim. Sen akan trafikte seyrediyorsun.
Kafayı çıkarmasan olmaz.
Sen bu şekilde yapmazsan, kafanı çıkartmazsan sana kimse yol vermez. Sen korkup bekleyip ya acaba yok abicim. Kafanı ufaktan çıkartıyorsun sağa veya sola nereye gitmek istiyorsan o şekilde yolunu alırsın. Zaten sen sinyalini vermişsin.
Yavaş akan trafikte önemli bir kriter.
Yahu İstanbul gibi bir trafikte bu şekilde sinyalimi vereyim bekleyeyim modeli yok arkadaşlar. Akan bir trafiktesiniz. İstanbul gibi trafiktesiniz. Herkes cingöz. Kimse size yol vermez. Ufaktan kafanı çıkart yeter.